Merhaba Gümrük T V izleyicileri. Şimdi yanımızda Zirve Gümrük Müşavirliğinden Atakan ÖRNAL var. Kendilerine e, hoş geldiniz diyoruz yanım, yayınımıza. Şimdi Atakan Bey, e, buradaki seçim atmosferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu ana kadar adayların konuşmalarını, seçim sandıklarında oylar kullanılıyor, devam ediyor. Bu atmosferi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, meslektaşlarımız sabahın erken saatlerinde e, Lütfi Kırdar Konu Merkezi'ni doldurdular. E, tahmin ettiğimiz üzere yüksek katılımlı bir e, genel kurul gerçekleşiyor. E, tüm sandıklarımızda meslektaşlarımız oy vermek için sıradalar. E, konuşmalar yapıldı. Centilmenlik çerçevesinde mesleğimize yakışır şekilde adaylar e, vaatlerini, projelerini, mevcut yönetimde e, bizler ise yaptıklarımızı, yapacaklarımızdan bahsettik. E, mesleğimize yakışır şekilde kaliteli bir e, genel kurul olduğunu söyleyebilirim.
Pekala, teşekkür ediyoruz.